Merhaba, Manavgat Gençlik Merkezi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilkokullar için yapımı çok kolay olan ve çok eğlenceli bir oyun yapacağız. Mini langırt yapacağız. Malzemelerimiz ayakkabı kutusu, pipet, 10 tane mandal, makas ve bant olacak. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle pipetlerimizi iki ucundan şu şekilde bantlayacağız. Şu şekilde ortalarından bantlayarak 4 tane yaptık. Siz kutunun boyutuna göre 6'ya 8'e çıkarabilirsiniz. Şimdi iki taraflarına 4 tane yer çizdik. Bunları birazdan deleceğiz. Ayrıca her iki tarafa da kale çizdik. O kaleleri ve çizgileri eşit bir şekilde çizin ve kesmek için büyüklerinizden yardım isteyin. Şimdi biz kesiyoruz. Şimdi kaleleri ve pipetleri geçireceğimiz yerleri eşit bir şekilde deldik. Ve şimdi pipetlerimizi geçireceğiz. Geçirdik. Şimdi bu oyun iki kişilik olduğu için şöyle kenarlarını keseceğiz. Bunun da diğer taraftaki kenarlarını keseceğiz. Şu şekilde. Oyun şu şekilde oynanacak. Kolları yukarı hale getireceğiz. Bu şekilde ittirme veya döndürme hareketi yapabileceksiniz. Şimdi mandallarımızı geçireceğiz. Kalelere birer tane ve ortalara iki tane olmak üzere mandal geçireceğiz. Şimdi ilk mandalımızı taktık. Mandalın oynama şekli şu şekilde olacak. İstediği şekilde dönebilecek, hareket yapabilecek. Biz mandallarımızın ortaları büyük olduğu için bantları biraz kalın yaptık. Siz de kendi malzemelerinize göre ayarlayabilirsiniz. Mini langırtımız hazır. Bu şekilde oynanıyor. Bunlar kaleci. Tabii bunun oyuncusu burada. Bu da böyle. Biz kırmızı ve mavi renklerini seçtik. Siz de istediğiniz renklerde seçebilirsiniz mandallarınızı. Biz kendi kale boyutumuza göre ve oyuncularımızın boyutuna göre top ayarladık kendimize A4 kağıdından. Siz de kendiniz o şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de yaparken ve oynarken çok eğlenirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.